فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صدق الله العظيم. وقال الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. إلى آخر الحديث. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Gençlerimiz en büyük imkan ve bizim zenginliğimizdir. Muhterem Müslümanlar, gençlik insan ömrünün baharıdır. Hayallerin ve fikirlerin yeşerip geliştiği, güç ve heyecanın zirvede olduğu dönemdir gençlik. İyi değerlendirildiğinde kişiye dünya ve ahiret saadeti kazandıracak, aksi halde ise pişmanlıkla anılan yıllara dönüşecektir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihtiyarlık gelmeden önce gençliğin kıymetini bilin uyarısında bulunuyor. Sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin müjdesine göre Allah'a kulluk bilinciyle yetişen genç dehşetli kıyamet gününde arşın gölgesi altında korunacaktır. Sevgili genç kardeşlerim, sen şimdi hayatının en kıymetli anındasın. Aziz milletimizin ve insanlığın umudusun. Zira sen Hazreti İbrahim'in tevhid mücadelesini, Hazreti İsmail'in teslimiyetini, Hazreti Yusuf'un onurunu, Ashab-ı Kehf'in samimiyetini, Ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin hak davasını kuşandığı çağdasın. Hazreti Asiye'nin imanını, Hazreti Meryem'in ahlakını, Hazreti Hatice'nin cesaretini, Hazreti Ayşe'nin ilim aşkını gönlüne nakşedecek yaştasın. Genç kardeşim, sen bu topraklarda imanından aldığın güç <coughs> ve vatanına olan sevdan ile yürüdüğünde Malazgirt'te Anadolu'nun kapılarını İslam'a açtın. İstanbul'u fethedip Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın muştusuna nail oldun. Çanakkale'yi geçilmez kılıp istiklal mücadelesinde yedi düvele karşı koydun. <coughs> 15 Temmuz'da devletimizin bekası ve milletimizin selameti için canından cananından geçtin. Ama vatanını hainlere teslim etmedin. Aziz müminler, gençlerimiz bizim geleceğimizdir. Bizim umudumuzdur. Bizi güçlü kılan en büyük imkan ve zenginliğimizdir. Her bir gencimiz bizim için ayrı bir değerdir. İlgiyi, iyiliği, desteği ve saygıyı hak etmektedir. Onların insanlığa faydalı, milli ve manevi değerlerine bağlı, bilinçli ve ideal sahibi fertler olarak yetişmeleri için hep birlikte gayret gösterelim. Hutbemi imanları ve erdemli duruşuyla Kur'an-ı Kerim'de örnek gösterilen Ashab-ı Kehf hakkında şu ayeti kerimeyle bitiriyorum. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç genç yiğitti. Biz de onların hidayetlerini artırmıştık. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullah melikil hakkil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.